Ey aşağı biberonu. Heh. Ey. Hop.
Ay.
Ağzını çektiği zaman yukarı çek biberonu.
Ay.
<laughs>
<laughs>
Ey şimdi aşağıya. Süt gelmiyor bak. Çok değil oğlum, çok değil. Dur. Tamam dur bir dinlendir.
Tamam.
Kuyruğunu da nasıl sallıyor.
Bak ne yapıyor bak.
Vallahi çok tatlı bu kuzu.
Bak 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 ne yapıyor bak bak. Bak biberona ulaşacağım diye ne yapıyor bak.
Bu da süte alışmış değil mi?
Yazık. Acıkmış.
Hı hı.
Bu süte alıştı mı?
Evet.
Nefes alsın dur bir.
Bak bak ne yapıyor bak. Bak bak ulaşacağım diye.
Bir tane küçük kuzu mu öksürüyor, bana mı öyle geliyor?
Bir tanesi yok suyu.
Ya da koç. Allah'ım. Anne bak çok yaklaşma, vururlar.
Ha?
Bu annelerle birazcık <laughs> cinsler.
Ay gitme dur.
Bak göbeğe sarktı. Bak büyük olan şey yapıyor. Öksürüyormuş.
Bitirdi herhalde.
Bitirdi de hala açmak istiyor. Arka tarafları birazcık pis de ama neyse.